Abone ol, 50 TL kazan çekilişimiz devam ediyor. Yapman gereken tek şey Discord linkine tıklayıp çekilişe katılmak. Detaylar videonun içinde. Abone ol, sen de kazan. Bu videoda tekrardan bir karşı atak yapıyoruz. Böyle bir karşı atak, böyle bir ceza, böyle bir olay yok. Eğer ben kazanırsam Zivic 5 tane ikon paketi açıyor. Ama Zivic kazanırsa şu an mevcut olan Potmi'lerden tam elimde 99 tane var. Ve 99 tane Potmi'nin hepsiyle de paket açıyorum. Oğlum neden koşmuyorsun son? Ne oldu sana? Allah!
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Bakalım bu eğlenceli, güzel, komik maçta kim kazanacak? Video geçmeden önce like atıp abone olup bana destek olabilirsin. Yalnız bu maçın iddiası bana kaçıyor, biliyorsun değil mi? Yenilirsem Potmi puanlarının hepsini eziyorum. Sen yenilirsen 5 tane ikon açıyorsun. Beraberlikte de 2 ikon açıyorsun. Aynen öyle. Öcümü alacağım lan senden Zivic.
Diyorsun.
Zivic, senden öcümü alacağım lan ben. Senden öcümü alacağım. Yalnız şöyle bir şey oldu. Değişik bir şey oldu bende. Neyse, hiç önemli değil. Ya
Şu bir abi.
ama ben böyle oyunun içine edeyim ya. Bir şey oldu. Ya kol bozuldu. Kol bozuldu.
Kol bozuk. Kol bozuk. Kol bozuk.
Oğlum kol çalışmıyor lan. Görmüyor musun? Autoya kaldı ya.
Kol bozuk oğlum. Yoksa nasıl?
Abi ne şanssız adamım ben ya. Abi başlar başlamaz kol bozulur mu ya? Olan bizim potmi panlar ne olacak o zaman? Neyse.
Belki Ronaldo çıkar abi, boş ver.
Ya bırak şu Ronaldo'yu, bir geri dönüş yapabilecek mi? Carlos Alberto. Ben bu adamı sattım diye mi böyle yapıyorsun lan? Hadi çocuklar be. Hadi be oğlum. Hadi son be. Konsela. Torres. Torres. Nasıl dışarı attın Torres?
O da
Oğlum Torres yakacaksın beni bak. Bak beni yakacaksın.
50 metreden şut çektin abi.
Ne ellisi? La adam, ben karşı ataktan çok atıyorum burada ya. Kardeş nereye gidiyorum ben? Oğlum biri adam şu adama. Koulibaly hadi oğlum. İki kere yenilmeyiz ya.
Asla vermem abi oynayacağım.
Christian Vieri. Oğlum neden koşmuyorsun son? Ne oldu sana? Ayakları gitti pezevengin. Abi şu an çok zor durumdayım. Eriksen. Allah! Tehlikeye geldi top. Oğlum ne oluyor hoca?
Hocam 2.
Abi sen <laughs> bu adam dokunulmaz mı lan? Oğlum herif kayıyor yatıyor, hiç kimse gitmiyor ya. Az sokarım böyle maça ya.
<laughs> Çok iyi.
Bottega Veneta.
Ben PES oynayacağım artık abi. Ya böyle bir rezalet olur.
Abi
Bak iki adam da kendi kendine gidiyor ya. Manyak mısınız siz ya?
işte Dembele abi. Dembele'nin gücü abi.
Ya ne demek ulan. Ben de son var birader ya. Allah kahretmesin herif. Oğlum sen beni hiç yenemedin ya. Şu Dembele'yi aldıktan sonra ben maçı kazanamadım ya. Lan son Allah cezanı versin. Ya abi herif yürüyemiyor ya. Manyak mı oğlum bu? Abi kafayı yedim bak şu an. Şu an ben çok fena çıldırmış. Bari ilk yarı bir gol atarsam senin de ilk yarı bir gol 10 saniyenizi alıyorum. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Devam edelim. Atarsam en azından bir şansım olacak ya. Christian Vieri seni de aldık buraya. Gol makinesi çıktın bize tost makinesi ya. Tost mu yapacağız seninle Ayvalık'ta? Bak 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 rezalete bak. Aa topu nereye attı? Evet ilk yarı şu an. Çok zor durumdayım. Çok zor durumdayım. Ben bu maçların altında kalmam. Ya gelen bana vuruyor, giden bana vuruyor. Şamaroğlu'na döndüm bugün ya. Ne yapıyorsun lan? Psikopat. Atak abi. Atak. Full atak çocuklar. Full. Abi Zivic havaya girdi yemin ederim ya. Adamın bana bir galibiyeti yoktu. İki maçtır geçiriyor bana ya. Böbrek yataklarımı harbi çekti herif ya. Abi şuraya bak, bir yeri falan gidemiyor abi. Lan. Basın abi şu adama ya. Lan bassana lan. Baba vuracak gol olacak şimdi bak. Allah kahretsin.
Be.
Kaleye de korkuluk koysam daha iyiydi ya. Gol bozuldu. Al no.
Dembele'yi çıkarttım abi ben neyse.
Adam havaya girdi çok fena. Birader ben şimdi sana maksus yapıyorum bunları biliyorsun değil mi? Abi çok fena oldu ya. Elimize mi verdiler artık bir tarafa? Oho iyice rezil oldum ya. Ah sen PES oynuyor mu?
Ben mi?
Ne?
Abi yüklü de.
Gel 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 bir de PES'te yen beni gel.
Oynamıyorum ya.
Gel bu saçma gereksiz teke tekte yeniyorsun beni.
Oynamıyorum abi.
Şu kadar aptalca bir bak adama böyle gösteriyorum adam böyle gidiyor. Manyak mıdır nedir ya? Avuto'ya bıraksam 3 tane yemez yemin ederim ya. Bak bak Allah aşkına ayak heriflerin yürüyecek mecali yok sahada ya. Bir de taktik yaptım ben bu maça. Birader senle yenene kadar oynayacağım seninle ha.
Abi senden önce 90 puan harcadı. Ah be.
<laughs> 3-1. Son. Allah <laughs> tamam bütün golleri de son atıyor ya. Şaka gibi bir olay. Hadi lan. Efsane bir geri dönüş olsun. Efsane bir geri dönüş olsun. Hadi çocuklar be. Hadi oğlum be. Kay lan. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi bir havaya sokalım şu takımı.
Ya abi gidemiyor ki abicim. Son yani son gitmiyor. Şimdi bak o da ibnelik yapıyor. Ya son gitmiyorsa kim gidecek ya? Ne yapıyorsun lan?
Abi kendi oynadı valla.
Ya herif iyice şeye geçti. Kırmızı kafalıyı çıkartıyor ya. Ya sen de birader bir... Yok abicim ya. <laughs>
Ay.
Diğeri. <laughs> Topa vuramıyorlar pezevenkler, ayakları çalışmıyor ya. Ayakları tutmuyor lan benim adamlarımın. Abi ben böyle bir hakaret bu. Son Allah senin cezanı versin. Casillas'tan top alamıyoruz.
Aha faul.
Ya bak beni çok sinirlendiriyorsun. Bütün takımı sattıracaksın bana şimdi ha. Rezil oldum ya. Bütün takımı satacağım.
Abi pembe al.
Yemin ederim sana satacağım şimdi. Bütün takımı o kadar sinirlendim ha. Satacağım şimdi bütün takımı.
Pembe al abi.
Adamların topa vurmaya mecali yok heriflerin ya. Böyle lanet bir takım ya.
Abi 90 puan.
Ya ben nasıl bir takım kurdum ben? Hiçbir şey yapmadım bunlara be abi. Sıçtık. Allah be ya. Oğlum ben şimdi Neymar alacaktım.
Abi gitti ya. Olsun bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ya? <laughs> Nasıl olmaz bir şey ya? Hangisini açacağım bunların oğlum ben? Şunu mu?
Gir abi şeye tosta.
89 artıyı mı açacağım? Bunu açıyorum şimdi ben bak. Vay kardeş be. Vay be. Ronaldo diyor çıkacak sana. Bunlar çıkacak diyor. Bak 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 bak. Çıkacak.
<laughs>
Bana bu şansla. Hadi bakalım.
9'lu patlat abi.
Gitti.
<laughs> Daha çek ya.
Aha, bu bayrak ne lan? Sol açık. Kim lan bu? Bokumlu adam geldi. Evet 300 lira. 300. Bakalım ne kadar girecek götümüze. 300'ü soktuk şu an. 300. Şimdi bakalım ne geliyor. Kolombiya. Sol açık. Liverpool Mane. Mane geldi. Mane. Ya Mane Liverpool sol açık Mane.
Abi manyak bu ülkenin. <laughs>
<laughs> Ne bileyim oğlum ben ya. <laughs> Sol açık Liverpool'u görünce. Ya, Mane de yok burada zaten. Of.
Abi para kasıyor şimdi Ronaldo verecek sen rahat ol.
He, şu an veriyor. Şu an veriyor. Şu an verdi. Şu an abi hep saçma saçma ülkelerin adamları geliyor ya. Ay senin Hinteregerine. 200 lira aşağı iniyoruz. 300'de başladık, 200'e kadar düştük.
Abi zaten bombayı en sonunda patlatacak, sen rahat ol.
Patladık. Şu an biz patladık, evet. Şu an İspanyol. Neo. Abi ya. Dani olma. Şoti olma. Mal olma. Yok abi yok, sıçtık ya. Ay arkadaş ya. Bir daha. Fransız. Stoper mi? Abi Fransız stoper ne? Thomas. Yok oğlum yok. Adam tam bir şerefsiz oyun ya. Lan bu kadar potma açıyorum. İnsan bir tane bir şey verir be. Otoboko için bir şey koyar oraya be. Yok abi, herifte hiçbir şey yok ya.
Verecek abi, verecek.
Verdi şu an, babayı veriyor evet. Çok güzel baba veriyor birader. Sağ açık. Arsenal'le kim var lan bunlarda? Saka. Al işte. Vereceği adama bak. Baba verecek diyorum, zenci atıyor herif ya. Ay Allah senin cezanı versin FIFA'ya.
Olsun abi, 85 gen işte.
Evet evet, çok güzel.
Oynatırsın.
Vereyim sana istiyorsan Saka'yı.
Abi 450 ediyor, daha ne istiyorsun? <laughs>
Hollandalı bak bu sefer santrafor. Tottenham. Kim var bunlarda? Evet. Ya bu herifler ne ara girmiş haftanın takımına ya. Tipsizlikten 9'a içeri girer bu pezevenkler be. Ne sokuyorsunuz bunları böyle, haftanın takımı mı olur ya? Son 2 tane. Son 9 taneyi de içimizde patlatacağız. Brezilyalı. Kim var? Stoper. Kim var lan? Valencia'da gelmiş. Gabriel Paulista. Son. Son.
Abi 3-4 milyon para kastın işte, daha ne?
Hadi lan oradan. 3-4 milyon. Ne kastım 3-4 milyon? 200'lük 300'lük adamlar verdi ibne hep. Bana buradan bunları versin ya. Hadi bak bunlara da, hadi bakalım bunlara da razıyım ya.
Ronaldo geldi.
Daha 10 tane açtım lan.
Abi bende de 30 puan vardı. 3 tane bastım şu an. Bakayım ne verecek.
Allah Allah. Allah Allah. Juventus'un kalecisi. Allah Allah. Bu da para etmez.
Bastım abi, bakayım ne verecek. Bana Ronaldo veriyormuş bir de. <laughs>
Vallahi sıçtık.
Fransa verdi abi. MF.
Yaktın lan beni.
Abi bana da Fekir verdi. Baş verdi ya.
E lan ben başın kralını aldım be.
Tamam.
Kralını aldım başım be. Ulan böyle bir şey olabilir. Yaktın lan beni bu maç. Beni bu maç. Nereden geldin lan sen bugün yayına? Yedin bitirdin lan beni. Satacağım şimdi hepsini.
Al. 600 lira. Sat. Sat oğlum.
Biliyor musun abi bir daha ikon?
Yapacağım şimdi. Ne vereceğim oğlum sana? Verecek bir şey de kalmadı. Yedin bitirdin lan beni. 600 buradan, hadi bakalım dur. Dur. Nerede diğerleri? Allah'tan 600, hadi 1000.
Bu sefer iki handikap atalım o zaman.
Anasını ama tövbe tövbe. İyice şey yaptın beni sen daha şey ne derler o? Ne takımı yaptın lan? Avaraj takımı yaptınız beni.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.